Rasyonel Yatırım kanalından herkese iyi akşamlar. Bugün 9 Ekim 2024 günlerden çarşamba, seans kapanış sonrası BIST 100 endeksinde de yer alabilecek potansiyelli katılım, tasarruf, finansman anonim şirketini bu akşam inceleyeceğiz. Full analiz yapacağız arkadaşlar. Trendlere bakacağız, teknikler, takaslar, yeni iş ilişkileri, fon pozisyonları, takaslar, ne varsa bakacağız yani. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı mutlaka unutmayın. İhtiyacımız var. Daha nasıl söyleyeyim yani? Yere mendil mi atalım, dilenelim mi? Ben anlamadım yani arkadaşlar. Lütfen yani. Şimdi başlıyoruz. Evet. Katılım Tasarruf Finansman Anonim Şirketi arkadaşlar. Ortaklık yapısı şu şekilde. Serdar Turhan varmış. Oyların %53 hakkına sahip. Daha sonra Ömer Burkay var. Daha sonra geri kalan da diğer. Bir tane de şirketi varmış. Bağlı ortaklıklar içinde. Bir Evim Tasarruf Finansman Anonim Şirketi. Kısaca şirketin genel yapısı bu arkadaşlar. Tamam. Alanında neredeyse tekel. Şimdi özet rapora geldik. Bakınız nerede tekel? Hani borsaya açıklar içinde tekel. Bakınız tasarruf finansman sektöründe bu tipte bir şirket yok. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? BIST 100'e göre ortalamaları bu şekilde verilmiş. Kağıt şu anda sektörüne göre başka kağıt olmadığı için çok kıyaslayamıyoruz. Tamam arkadaşlar. Şimdi ana sayfaya gelelim. Tekrar katılım eve bakalım. Yani videoyu olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım. 10 dakikanın altında yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi esas faaliyet karı artmış, brüt karı artmış, brüt faaliyet karı artmış, net faaliyet karı artmış, net dönem karı artmış %500. Yani gayet iyi. Öz kaynaklarını arttırmış. Milyarlar seviyesinde öz kaynağı var. Varlıklarını arttırmış %20. Esas faaliyet geliri sürekli artan bir firma. Görmüş olduğunuz gibi grafiği gayet iyi. 5 çeyreklik değil de 10 çeyreklik bakarsak yani muazzam bir istikrar olduğunu görüyorsunuz. Yalnız bu son çeyrekte, ikinci çeyrekte düşmüş arkadaşlar. İkinci çeyrek verileri bu veriler. Orada düşmüş. Neden? Çünkü faizler arttı. Yani insanlar konut alımına maalesef hızlı bir şekilde ulaşamıyor. Durum da bu. FK'sına bakalım. 6.34. Piyasa değeri bölü defter değeri 5.36. Takibindeki alacakların oranı 0.0. Yani takibinde bir alacak yok. Takipte bir alacağı söz konusu değil. Öz kaynak karlılığı yani 113.76 gayet iyi arkadaşlar bu oran. Aktif karlılık da iyi. Bu şekilde bir hisse. Fiili dolaşım oranı %33. Hisse başına karı 7 lira 60 kuruş. Piyasadaki değeri 8 milyar, 8.6 milyar arkadaşlar. Böyle bir hisse. Şimdi buradan neye bakalım? Arkadaşlar nakit akım tablosuna bakalım. Nakit akışlarına. Nakit akışları genelde ilk çeyrekte her şirketin kötü oluyor borsada. Biliyorsunuz yine düşmüş. Ama sonra muazzam artmış. Yani nakit akışları harika bir şirket. Giderek de artıyor. Yani biz en çok buna bakıyorduk biliyorsunuz. Nakit akımı iyiyse bir şirketin yani dengesi iyidir. Borcu da yoksa harikadır.
Şimdi piyasa çarpanlarına bakmadan karlılık oranları, diğer kalemler. Başka neye bakalım arkadaşlar burada? Geri alımlara bakalım. Geri alımları da varmış. En son 13 Eylül'de bir satış olmuş galiba, bu eksi. Geri alım programı da var. Faaliyet verilerine bakalım sektörde. Evet. Yani katılımların gerçekleştirdiği sözleşme büyüklükleri giderek artıyor arkadaşlar. En son September yani Ağustos, Eylül ayında bir tık düşmüş ama gayet iyi. Yani trend yukarı doğru gidiyor. Bu da harika bir şey. Şimdi buradan başka neye bakabiliriz? Rasyo analiz tablolarına bakalım. Hisse başı karı, aktif karlılık, bunlara bakmıştık zaten. Piyasa çarpanlarına göre bakarsak evet. Yani piyasa çarpanlarına göre ideal bir yerde olduğunu söyleyebilirim. Karlılık oranlarına bakalım. Aktif karlılığı giderek artıyor. Öz kaynak karlılığı giderek artıyor. Hisse başına karı bakınız. İyi seyrediyor. Gayet güzel. Bu açıdan beğendim. Şimdi bunun karnesine bakalım bir. Karnesi var mı? Hayır, karne yapmamışlar. Özet tablo, şirket, akış var. Takaslara bakalım arkadaşlar. Takaslarda iş yatırım evet %13 ile lider konumda en son ve alımlarına bakınız. Buraya dikkat edin. Temmuz'dan beri arttırıyor İş Bankası. Ve elinde 7 milyonundan fazla lot var. Bu da önemli bir şey. Vakıf da biraz satmış. Ama yani iş yatırım yani %13'te iyi. Çok toplu değil ama kötü de değil. Fon pozisyonlarına bakalım. Hedef portföy var. Ziraat var. Efendim başka kim var? İstanbul portföy var. Denizbank var. Kısaca bu şekilde arkadaşlar. Yani şimdi bir de ben size bir de şuradan bir şey vereyim. Katılım evin PEG'i 0.01 arkadaşlar. Az önce orada da gördünüz zaten. Fintables kullanıyorum ben bu arada, biliyorsunuz. Tavsiye ederim. Yani şu buraya yazmamışlar PEG'i ama ben çıkarttım. PEG'de neydi? Price Earnings to Growth. Yani fiyat bölü büyüme oranıydı arkadaşlar. Yani FK bölü büyüme oranıydı. Bunu eğitimlerde anlatmıştım. Eğitimlerde mutlaka bakın. İzleyin yani mutlaka. Yani bunun 0.01 olması, birinin altında alması harika bir şey. Yalnız burada en sevmediğim şey kaldıraç oranı. Yani borçlu bir şirket. Borç bölü sermaye oranı çok yüksek. O yüzden de artı olmuştur zaten. İşletme faaliyetlerinden nakit akışı biraz düşmüş. Normal nakit akışı iyi ama. Çeyreklik karı falan zaten çok iyiydi. Gördünüz onu. Yani bunları yeşilleyebiliriz. Şöyle yeşilleyelim. Yani bunlar yeşil arkadaşlar. Bunlar gayet güzel. Hisse başına karı da iyi. Öz kaynak karlılığı çok çok iyi. ROIC güzel. Yani yatırılan sermayenin getirisi çok iyi. Fiili dolaşım oranı %33, bu da iyi. Ve dolaşımdaki payı da 60 milyonun altında arkadaşlar. Yani bu bir daha bölünme ihtimali de var. Şimdi bu kadar yeter bu özet. Bu kadar temel baktık. Takaslara da baktık. Şimdi arkadaşlar neye geçelim? Evet. En sevdiğiniz yerlerden olan Teknik analize geçiyoruz. Çoğu takipçimiz teknik analizi çok seviyor. İyi yaptığımızı söylüyorlar. Teşekkür ederim hepsine. Gerçekten biz 10 yıl aşkındır bu işle uğraşıyoruz. Algoritmik ve biraz da klasik bizim bakış açımız. Arkadaşlar RSI combo bakınız yavaş yavaş yukarı doğru gidiyor. Günlükte bakıyorum bu arada. RSI, stokastik RSI de yukarı doğru başını kırmaya başlamış. Şuradan bakarsak MACD de günlükte yukarı doğru kırmak üzere. Bu ise dibi yakın zamanda 38 lira olarak görmüş arkadaşlar. Bakınız şöyle de bir kanal çizdim ben sizin için. Bu kanala böyle gidip gelip çarpıp çarpıp geliyor böyle. Yani trend genel olarak günlükte pozitife girmek üzere. İki günlükte bakarsak zaten pozitif olduğunu göreceksinizdir. Evet, aynen de öyle arkadaşlar. Bu kanalın manası iki günlükte daha iyi ortaya çıkıyor. Böyle gide gide dibi yani desteği 38, direnci 76 olacak şekilde ilk aşamada, daha sonra da 139 lira olacak seviyelerde yukarılara doğru gitmesini bekliyorum. Faizlerin düşmesiyle beraber artık bir yıla mı düşer, 6 aya mı düşer bilmiyorum, 3 aya mı düşer. Makul seviyelere gelene kadar 732 liraya kadar Fibo seviyeleri gösteriyor. Oraya gelmez de belki 600 lira gelir. Hani gidecek falan demiyorum. Al sat tut demiyorum. Bu tamamen Fibo seviyeleri arkadaşlar. İki günlükte de bakınız görüyorsunuz. Trend zaten pozitif ve yavaş yavaş yukarı doğru gidiyor. Bugün de zaten pozitif kapattı biliyorsunuz. %4'e yakın bir kar yazdı. Bugün evet %3.97 ile kapatmış. Zaten öncü bir al sinyali de verecek. Lazy Bear'ın yazmış olduğu algoritmaya göre de yeşil bir dat aldıktan sonra şunun gibi bir sarı bir mum çıkacaktır buradan. Ve şu kanalın içerisinde devam edecektir. Yani bu kanalı kırarsa olası senaryoyu söyleyeyim arkadaşlar. Bu kanalı kırarsa ne olur? Şuradan şöyle çizelim yine. Şurada fırçayla çizelim. Ya bu kanalı şöyle çizdi, gitti geldi, böyle dibine vurdu, ortasına geldi. Artık böyle bu kanalı kırdığında başka hikayelere doğru gidecektir yani. Benim tahminim. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Kısaca böyle arkadaşlar. İki günlükte baktık. Şu trend, süper trendi kapatalım. EMA'ya bakalım. Oluşmuş mu? Evet. Günlükte bakarsak buna da arkadaşlar artık hareketli ortalama da ortaya çıkmaya başlamış. Yeni arz olmuş sayabileceğimiz bir hisse olmasına rağmen arkadaşlar. Durumu neymiş? Artık yani bakınız görüyor musunuz? 20 günlük ortalama 50 günlük ortalamanın üstüne yavaş yavaş çıkacak. Daha sonra 100 günlüğün üstüne çıkacaktır. Daha sonra da 200 günlük ortalamanın üstüne çıkmasıyla yani Golden Cross yapacaktır. Yani 60-70 liraların üstüne geldiğinde bu hissenin şeyi artar. Hızlanma hızı artar yani. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Kısaca katılım evimde benim gördüğüm bu.
Yani faizler çok önemli. Tabii piyasa önemli. Gerisini tabii ki piyasa bilecektir. Şu MACD'nin de ortalardan böyle tepki verip yukarı doğru salması, şuralarda olduğu gibi hiç böyle ortanın altına inmemesi, yani Lazy Bear'ın yazmış olduğu algoritma için söylüyorum. Hep böyle yukarılarda oynaması bunun hızını arttıracaktır. Bakınız. Yani şuralardan alan biri geçmişte yani 5 katı kar yapmış. Arzında alan biri bu hisseyi. Bu arada şunu kapatayım. Şu süper trendi açayım arkadaşlar. 3 günlük yapalım. 3 günlükte de zaten artık yataya bağlamış. Bakınız trend, görüyor musunuz? Yani bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Yani ben size gerçekten inceliklerini anlatıyorum. Bunu da çoğu kanalda bulamazsınız. Bakınız buralardan alan biri için de yani 13 katı gitmiş, yani müthiş kar. Evet arkadaşlar, kısaca bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımızı eğer gerçekten faydalı buluyorsanız yorum yapmayı eksik etmeyin. Destek olun. Mutlaka abone olun. Arkadaşlarınızla paylaşın. Buna ihtiyacımız var. Hepinize saygı, sevgi, esenliklerle dolu, çok güzel, bol kazançlı, huzurlu borsa günleri ve güzel bir hayat diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.